Aslında bugün sadece
Yürekler, ah yürekler, yürekler dağlanmasın. Analar, ah analar, analar.
Suriye'de Alevilerin, Türkmenlerin ve diğer halkların yanındaysa İsrail vahşetine maruz kalan Filistin halkının da yanındadır. Orta Doğu'nun barışı, Orta Doğu'da halkların barışı, Rojava'nın özgürlüğüyle, Rojava devriminin başarısıyla ve Filistin halkının özgürlüğüyle ancak mümkün olabilir. Çok şey söylenebilir ama ben belki de bu dönemi ifade eden bir şarkıyla başlamak istiyorum. Hep birlikte savaşa hayır diyelim.
Demokratik değişim, barışçı Türkiye için, halkın halk temsilcisi için Selahattin Demirtaş.
Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, kadın arkadaşlar, genç arkadaşlar, analar. Burada Aydın'da yeni yaşama yok sayılmış, kimliği, inancı yok sayılmış, insan yerine konulmamış bütün yurttaşlarımız için birleşme, kardeşlik vesilesi olacak. Biz koltuktan çok, Çankaya koltuk hasretinden çok kardeşlik adına yollardayız.
Bir gelecek yaratalım. Eğer biz bunu başarırsak işte bu hırsız tayfası artık bu ülkenin başına musallat olamayacak. Bu ırkçı tayfa bu ülkenin başına musallat olamayacak. Arap oluruz, Çerkez oluruz. Alevi oluruz, Sünni, kadın, erkek, genç, yaşlı oluruz. Ama bileceğiz ki yani oy kullanırken, yani o seçim günü oy kabinine girdiğimizde bileceğiz ki oyu sadece kendimiz için vermiyoruz. Çocuklarımız, torunlarımız için oy kullanıyoruz. Onların aydınlık geleceği adına daha özgür bir ülke, daha barışçı, daha demokratik bir ülke için oy kullanıyoruz. İnancımıza, bizim dilimize, emeğimize, kültürümüze saygılı olsun diyoruz. O halde muhtar seçerken bu kadar dikkatliysek, halkın başkanını yani cumhurbaşkanını seçerken çok daha dikkatli olacağız. Orada halk başkanı seçilecekse halktan birini başkan yapmak için uğraşacağız. Halk dediğiniz kimdir bakın. Halk dediğimiz 100 bin dolar verenler değildir halk. Halk dediğimiz tarlada, bağda, bahçede, fabrikada, atölyede, büroda çalışandır. Her gün 8 saat, 18 saat çalışandır. Madene inip oradan sağ çıkamayandır. Buna rağmen karnını doyuramayandır halk. Buna rağmen çocuğuna bir oyuncak alamayandır halk. Halkın yanında olmadılar. Ne bir ezilen kadının yanında oldular. Ne ezilen işçinin ne çiftçinin yanında oldular. Ne ezilen Türk'ün yanında oldular, ne ezilen Kürdün yanında oldular. Alevi onların umurunda değildi, Sünni onların umurunda değildi. Onlar sadece en iyi şekilde halkı nasıl kandırırız, nasıl aldatırız, iktidarımızı nasıl sağlamlaştırırız derdinde oldular. Sizler yani bizi, toplumu, halkı kimlik, yeni yaşam teklifi dediğimiz, yeni yaşam umudu, yeni yaşam heyecanı dediğimiz Türkiye'de kimsenin kimseden korkmadığı, hiç kimsenin komşusunu tehdit olarak görmediği, komşusu Alevidir, Kürttür diye ondan kaygılanmadığı, komşusu Sünnidir, Ermenidir diye tedirgin olmadığı yeni bir yaşamı inşa etmek istiyoruz.
Ve öyle bir halk başkanı seçelim ki yanında olsun. Çevre katledilirken çevrecinin, köylünün yanında olsun. Karadeniz'de dereler için, kendi evinin önündeki suyu için direnen nenenin yanında olsun. Burada Aydın'da zeytinlikleri için kaygılanan köylünün yanında olsun. HES yapılırken kendi mezarları su altında kalacak Munzur halkının yanında olsun. Öyle bir cumhurbaşkanı seçelim ki nerede haksızlığa uğrayan bir köylü çiftçi varsa onun yanında olsun. Nerede bir başörtülü kadın hor görünür, hakaret görürse onun yanında olsun. Nerede bir... Eğer Çankaya'da halk başkanı olacaksa halk gibi kaygılansın. Yeterince devlet adamı var zaten. Zaten kendi çıkarını düşünen, zaten etrafındakilerinin çıkarını düşünen, zaten gece gündüz koltuk hayali görüp koyacak yer bulamayacak kadar para biriktirenler var. Bize Çankaya koltuğunda oturacak kişinin Kürt olması, Türk olması fark etmez. Dürüst olması lazım, namuslu olması lazım. Halktan yana vicdanlı olması lazım. Önce insan olması lazım. Kürtlükten, Türklükten önce insan olması lazım. Kardeş ve barış dolu bir Türkiye'yi yaratmış olacağız. Bu bizim için işte 1000 tane Çankaya koltuğundan kıymetlidir. Kampanyayı yürütüyoruz. Ve kim ne kadar bağış yapmış toplam her gün açıklıyoruz. Para bu kadar diyoruz, harcadığımız bu kadar, şuralara harcadık diye her gün bunları açıklıyoruz. Beyefendi kendi hesaplarını gizli tutuyor. Açıkla diyoruz, ne kadar yatmış hesabına. Senin Cumhurbaşkanlığı kampanyana ne kadar yatmış? Bunu açıklaman lazım. Açıklayamıyor çünkü biliyoruz ki her ilde valiler iş adamlarını çağırıyor. Tek tek çağırıyor makamına. Git diyor, başbakanın hesabına bağış yap. İşte zorunlu bağış toplatarak kendi kampanyasını, kasasını güçlendirmeye çalışıyor. Bizler kendi halkına cebindeki parayı açıklayamayan bir kişiyi nasıl halk başkanı yapacağız? İçimiz nasıl rahat edecek? Halkına yalan konuşan, yalan söyleyen bir halk başkanı olabilir mi?
Eğer halkın başkanı ve halkın içinden gelen bir kişi olduğunu iddia ediyorsan, biz seni televizyona davet ediyoruz. Bak canlı yayına çıkalım diyoruz. Üçümüz de halkın karşısına çıkalım. Gazeteciler gelsin, istediği soruyu bize sorsunlar. Ne sormak istiyorlarsa canlı yayında halkın huzurunda cevaplayalım. Çünkü bir ay sonra üçümüzden biri bu halkın başkanı olacak. Bizim bilmediğimiz hiçbir şey olmaması lazım. Halk bizim her şeyimizi şeffaf bir şekilde görebilmeli ki kimin başkan olacağına doğru karar versin. Paranı açıklamıyorsun. Mal beyanında bulunmuyorsun. Eşinin, kızının, oğlunun, damadının mal varlığı bilinmiyor. Nerede kazandın, bunları nasıl getirdin açıklamıyorsun. Halkın huzuruna çıkıp adaylarla tartışma yürütmüyorsun. Devletin olanaklarını sınırsızca, hoyratça kullanıyorsun. Bizler seçim çalışmasını kendi öz gücümüzle yaparken sen devletin uçağıyla, devletin helikopteriyle, devletin mazotuyla, benziniyle, makam aracıyla miting yapıyorsun. Benim özel yayın organı olsa bu kadar yalaka olamaz. Başbakan cebinden parasını verse bu kadar yalaka bir yayıncılık yapılamaz. TRT dediğimiz kamu yayıncılığı yapan halkın paralarıyla doğrudan, yani sizin cebinizden çıkan vergilerle maaşı ve masrafı ödenen bir kurumdur. Şimdi gittiğimiz her yerde çağrı yapıyorum, burada da tekrarlayacağım. TRT Genel Müdürü ortada yok. İsmi Genel Müdür, cismi yok. Kaçmış mı, korkmuş mu bilen yok. Yurt içinde mi, yurt dışında mı gören yok. Defalarca çağrı yaptık. Ya vicdanlıysan, gerçekten içinde şu kadar adalet duygusu varsa çık, açıkla ve istifa et. De ki Tayyip Erdoğan'ın her gün korkusu nedeniyle onu 10 saat yayınlıyoruz. Sizi 5 dakika, 8 dakika, 40 dakika yayınlıyoruz. O nedenle TRT Genel Müdürü olarak ben bu zulüme, haksızlığa ortak olmak istemiyorum de. Bu dünyada olmasa öbür dünyada Allah bunun hesabını sorar. Ben vicdanlı bir adamım, istifa ediyorum de, kendini kurtar bari. Yoksa şu anda anayasal suç işliyorsun.
Şu anda suçunun sabit olduğunu her gün belgeliyoruz. Özellikle de Yüksek Seçim Kurulu, RTÜK başkanları, bu adaletsizliğe nasıl göz yumuyorsunuz? Zaten 3 aday var, siz birini gece gündüz kayırarak propagandasını yapmasına izin veriyorsunuz. Geri kalan adayları, özellikle de bizi halk duymasın diye elinizden geleni yapıyorsunuz. Bunun adı adalet olamaz. Bakın, hangi kitabı açarsanız açın adaletle başlar. Allah'ın peygamberlere ve bizlere ulaştırdığı bütün kitaplarda bu yazar. Bize gönderilen kutsal kitabımızda da bu yazar. Kur'an-ı Kerim'de de bu yazar. Ona inanıyorsanız zaten cehennemliksiniz. Onu biliyorsunuz. Yok kanuna, Avrupa Birliği'ne, eğer onların hukukuna inanıyorsanız açın bakın, orada da adaletsizlik kabul edilmez. Yani siz neresinden bakarsanız bakın. Siz bu dünyada olmazsa öbür dünyada kesinlikle hesap vereceksiniz. Burada Aydın Meydanı'nda söylüyorum. Hakkımızı hiçbirinize helal etmiyoruz. Bu halkın hiçbir kuruşunu size helal etmiyoruz. Oluşmuş devlet bütçesini bu kadar pervasızca, çirkince kullanmanızı helal etmiyoruz. Gün gelecek, o gün bugün müdür bilmiyorum. Ama bir gün gelecek, namuslu, ahlaklı, vicdanlı biri o koltuğa oturacak. O ben miyim, bugün olur mu bilmiyorum. Ama bugün olmasa da er geç gelecek ve sizin burnunuzdan fitil fitil getirecek. Bu halkın, yoksulun, fukaranın hesabını sizden soracak elbet. Mazlumdan yana olmaya devam edelim. Asla zalimden, zulümden yana olmayalım. Ne olursa olsun koltuğu kaybedebiliriz. Elbette canımızı da kaybedebiliriz. Kürt olalım, Türk olalım, Çerkez olalım, Ermeni, Alevi, Süryani, Ezidi olalım. Bu topraklarda Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ezilenler olarak el ele, yürek yüreğe verelim. Biz bu Türkiye'yi ancak böyle demokrasi ve barış cenneti haline getirebiliriz. Adalettir, gerçektir. Adaletli olmaya, gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz. Bizi kendi topraklarımızda, kendi ülkemizde, ana vatanımızda köle yerine, parya yerine koyanlara karşı halk gücü olarak bir araya geleceğiz. İlk seçimde de derslerini vereceğiz. Yanıldıklarını görecekler.
Bizi diz çöktürüp, boyun büktürüp önünde köle muamelesi yaptıklarını zannedenler yanıldıklarını görecekler. Bu halkın vicdanlı olduğunu görecekler. Bu halkın hırsızlara, soygunculara asla ama asla taviz vermediğini görecekler. Bu halkın ahlaksızlığa oy vermediğini görecekler.